Kahramanmaraş Tarihi Demirciler Çarşısı'nda ahşap işleriyle uğraşan altmış beş yaşındaki Halil İbrahim Soniş, yaptığı el emeği göz nuru ürünlerle geçimini sağlıyor. Soniş, baba mesleğini yaptığını ifade ederek "Para kazanmasam bile bu mesleği yapardım" diye konuştu.
Bu meslek babamızın mesleği. Yani küçük yaştan okula giderkenden başladık bu işlere. Yine de bırakamadık. Okuduk biraz ama mesleğe göz kırptık bir defa, bırakamadık. Ee, yaklaşık bir elli altmış yıldır yapıyoruz bu mesleği. Severek yapıyorum. Ha, parası ikinci sırada kalır. Kazanmasak bile gene yapıyoruz, gene yapıyoruz. Severek yapıyoruz çünkü. Para kazanmasam dahi dünyaya bir daha gelsem gene yaparım bu mesleği. Çünkü hobi gibi bir şey bu iş yapmak. Seviyorsan bir mesleği yapması güzel olur. Ben de seviyorum. Bu kadar basit. Mevsimine göre değişiyor. Bazen yayık yapıyoruz. Bazen doğrama tahtaları, börek tahtaları, kazma sapları, kürek sapları. Her mevsim bakıyorum kendiliğinden değişiyor işim.